Tekrar merhaba, Armağan Bektaş DENKLİ ben. Sizinle Tek Dünya Devleti senaryoları ve 3i Atlas ile ilgili olarak düşüncemi paylaşmak istedim. Yeniden. Biliyorsunuz ki 1970'li yıllarda yanlış hatırlamıyorsam Orson Welles'in radyo yayınında sahte uzaylı istilası ile ilgili yapmış olduğu program toplumda çok büyük bir infiale sebep olmuştu. Benzer olayı biraz daha gelişmiş teknolojiyle günümüzde dünya devletleri üzerinde uygulamaya çalışıyorlar. Tabii ki bu benim fikrim sadece. Toplumsal hipnoz ve yönlendirme bağlamında bilinçaltı programlamanın çok büyük bir etkisi olduğunu inkar etmemek lazım. Toplumsal hipnoz ve bilinçaltı programlama tekniklerini küresel ölçekte yönlendirme stratejileriyle ilişkilendirerek size anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce. Tabii biraz kısa bir paylaşım olacak bu. Özellikle yeni dünya düzeni, yani New World Order olarak bilinen tek dünya devleti kavramı ve bu kavram etrafında şekillenen komplo teorilerini ve bunları psikolojik temellerini dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. 2025 yılında keşfedilen yıldızlar arası nesne 3i Atlas'ı, yani C/2025 M1 medya manipülasyonu ve kolektif bilinçaltı yönlendirmesi bağlamında bir vaka çalışması olarak da dahil etmeyi düşünüyorum. Modern toplumların nasıl hipnotik etki altında tutulabileceğini de düşünebiliyorsunuz. Çalışma, psikoloji, sosyoloji ve medya çalışmaları literatürlerinden yararlanarak bu fenomenlerin etik ve toplumsal sonuçlarını da göz önünde tutmak gerekiyor diye düşünüyorum. Toplumsal hipnoz, bireyin ve veya bireylerin kolektif bilinçlerini etkilemek amacıyla kullanılan bir metaforik kavram aslında. Bu Gustave Le Bon'un 1895 yıllarında olması lazım. Kitlelerin Psikolojisi eserinde tanımladığı gibi kitlelerin rasyonel düşünceden uzaklaşarak duygusal ve hipnotik bir duruma sürüklenmesini ve bu sürecini ifade eder. Bilinçaltı programlama ise Sigmund Freud'un yanlış hatırlamıyorsam 1923'lerdeydi, psikanalitik teorilerinden türeyen bir yaklaşım olup bireylerin farkında olmadan içselleştirdiği mesajlarla davranışlarını şekillendirmeyi hedefliyor. Edward Bernays'ın Propaganda kitabında belirttiği üzere bu teknikler kamuoyunu yönlendirmek için kullanılabilir bir silah diye düşünülebilir.
Günümüzde bu kavramlar yeni dünya düzeni teorileriyle iç içe geçmiş durumda. Yeni dünya düzeni gizli elit grupların, örneğin Illuminati veya küresel finansal aktörler, tek bir dünya hükümetini kurma amacıyla toplumu manipüle ettiği iddiasını içerir. Bu teoriler David Icke'ın ve David Icke gibi yazarlar tarafından popülerleştirilmiş olup MK Ultra gibi CIA projeleriyle bağlantılıdır. Küçük bir dipnot, 1943 yılına kadar dayanmaktadır bu. 3i Atlas nesnesi bu bağlamda yeni bir boyut ekler olaylara. Bir yıldızlar arası kuyruklu yıldız olarak keşfedilen bu cisim, bazı spekülasyonlarda uzaylı teknolojisi veya bir uyandırma aracı olarak yorumlanmakta. Toplumsal hipnoz senaryolarında medya üzerinden yönlendirme olarak bu aracı kullanmaktadırlar. Bilinçaltı programlama hipnoz teknikleriyle birleştirildiğinde güçlü bir araç haline gelir. Emil Cohen'in ototelkin yöntemi bireylerin tekrarlanan olumlu telkinlerle bilinçaltını yeniden programlayabileceğini savunur. Ancak bu teknikler negatif yönde kullanıldığında, örneğin reklamlarda veya siyasal iletişimde kitleleri manipüle edebiliyor. Vance Packard'ın Gizli İkna Ediciler eserinde tartıştığı subliminal mesajlar, görsel veya işitsel uyaranlarla bilinçaltına yerleştirilen gizli tetikler, gizli komutlardır. Toplumsal hipnoz ise Noam Chomsky ve Edward C. Herman'ın rıza üretimi modelinde açıklanan medya filtreleme mekanizmalarıyla ilişkilendirilir. Medya, tekrarlanan anlatılarla kitleleri hipnotik bir transa sokar. Örneğin, pandemi veya uzay olayları gibi krizler, korku temelli yönlendirme ve bu yönlendirmeye bağlı bir manipülatif araç olarak kullanılır. Matthias Desmet'in kitle oluşum hipnozu kavramı bireylerin rasyonel eleştiriyi terk ederek kolektif bir hipnoz haline geldiği durumları tanımlamaktadır. Bu The New World Order senaryolarında, yani yeni dünya düzeni senaryolarında küresel birlik çağrışıyla örtüşür. Yeni dünya teorileri Adam Weishaupt'un 1776'da kurduğu Illuminati Cemiyeti ile başlar. Gerçi bu Illuminati Cemiyeti çok daha eskilere dayanan bir köklenmeye bağlıdır. Köklenmeyle bağlıdır dünyaya. Ve günümüzde küresel kurumlar, Birleşmiş Milletler, Dünya Ekonomik Forumu, işte Avrupa Ekonomik Topluluğu vesaire gibi Bu tüzel kişiliklerin üzerinden devam eder. Bu planlar iddia edildiğine göre bilinçaltı programlama yoluyla gerçekleştirilir. Hollywood filmleri, müzik endüstrisi, sosyal medya, sembolik mesajlarla, örneğin piramit veya tek göz imgeleri gibi kitleleri koşullandırır. Fritz Springmeier'ın Illuminati Formülü, Tam Zihin Kontrolü Kölesi Yaratmak adlı çalışması travma temelli programlamayı detaylandırır. Ve burada bireyler disosiyatif kimlik bozukluğu yoluyla kontrol edilmektedir aslında. Psikolojik açıdan bu teoriler Carl Jung'un kolektif bilinçaltı kavramıyla açıklanabilmektedir. Arketipler, örneğin gizli efendi üzerinden toplumlar yönlendirilir. Araştırmalar, örneğin Just Merlo'nun Zihnin Tecavüzü kitabında totaliter rejimlerin beyin yıkama tekniklerini nasıl kullandığına dair kanıtlar sunmaktadır. Modern bağlamda sosyal medya algoritmaları kullanıcı davranışlarını öngörerek subliminal yönlendirme yapmaktadır. Bu tek bir küresel otoriteye razı olma sürecinde doğal olarak <coughs> hızlandırıyor. <coughs> Affedersiniz. <coughs> 3i Atlas 2025 yılında Asteroid Terrestrial Impact Last Alert System tarafından, yani Atlas tarafından keşfedilen 3. yıldızlar arası nesnedir. Resmi olarak bir kuyruklu yıldız olarak sınıflandırılan bu cisim %87 karbondioksit içeren kimyasal yapı ve plazma jetleri nedeniyle spekülasyonlara yol açmıştır. Harvard astronomu Avi Loeb, nesnenin doğal olmayabileceğini öne sürerek uzaylı teknolojisi hipotezini tartışmıştır. Ah, komplo teorilerinde 3i Atlas uyanış sinyali veya bir zihin kontrol aracı olarak da yorumlanmaktadır. Örneğin radyo emisyonlarının hipnotik frekanslar içerdiği iddia edilmektedir. Bu olay toplumsal hipnozun bir örneğidir aslında. Medya, nesneyi gizemli ziyaretçi olarak sunarak kitleleri korku ve merak transına sokmaktadır. YouTube videoları, örneğin Michio Kaku'nun röportajları ve sosyal medya tartışmaları bilinçaltı programlama yoluyla New World Order narratifini güçlendirmektedir. Nesnenin güneş arkasına geçişi <laughs> ki bu 21-29 Ekim 2025 tarihlerinde oldu, sırasında tatilinizi erken yapın gibi uyarılar kolektif panik yaratmaktadır. Bu Desmet'in kitle hipnozu modeliyle de birebir uyumludur.
Bireyler rasyonel analizi terk ederek küresel bir kurtarıcı otoriteye, yani tek dünya devleti gerçekliğine yönelir. Bu mekanizmalar demokratik toplumları tehdit eder. Bilinçaltı programlama özgür iradeyi erozyona uğratırken New World Order teorileri, yani yeni dünya teorileri paranoya yaratır. Ancak bazı araştırmalar, Desmet gibi, bu hipnozun kırılabileceğini savunmaktadır. Eleştirel düşünme eğitimi ve medya okuryazarlığı oldukça direnç sağlamaktadır ve sağlayacaktır da. 3i Atlas gibi olaylar bilim ve komplo arasındaki çizgiyi bulanıklaştırmaktadır. Eğer nesne doğal bir fenomen ise medya manipülasyonu hipnozun gücünü gösterir. Eğer yapay ise küresel yönlendirme senaryolarını doğrular. Gelecek çalışmalar yapay zeka destekli subliminal tekniklerin, örneğin derin öğrenme tabanlı reklamlar, etkisini incelemelidir. Toplumsal hipnoz ve bilinçaltı programlama tek dünya devleti planlarının psikolojik altyapısını oluşturuyor. 3i Atlas olayı bu dinamikleri somutlaştırarak medya üzerinden yönlendirmenin nasıl işlediğini göstermekte. Bu makale multidisipliner bir yaklaşım çağrısı yapmaktadır aslında. Psikologlar, sosyologlar ve medya uzmanları bu tehditlere karşı proaktif stratejiler geliştirmelidirler. Bu yazıyı yazarken birkaç kaynaktan faydalandım. Ben 2-3 tanesini size söyleyeceğim. Geri kalan da arzu ettiğiniz takdirde özelden gönderebilirim. Bernays 1928 Propaganda kitabı. Desmet M'nin The Philosophy of Totalitarianism kitabı. Freud, The Ego and the ID yayını. Icke'ın The Biggest Secret yayını. Jung, Carl Gustav Jung'un ki en çok sevdiklerimden bir tanesi, The Archetypes and the Collective Unconscious kitapları. Şimdilik kendinize iyi bakmanız dileğiyle, sevgi ve ışıkla. Hoşçakalın.